Merhaba, selamünaleyküm değerli halkımız. Değerli insanlar, bugün size Iğdır'la ilgili, yani doğduğum ille ilgili sorunları anlatacağım. Ya bu ülkede neler oluyor arkadaşlar? Daha yeni haber alıyorum. Köylüyü, muhtarı, Iğdır'daki köylüleri, muhtarlıkları cezaevine atacağız tehdidine tehdit ediyorlarmış. Hapise atacağız sizi. Sebep? Köylerinizdeki yerleri ekmeyin diyorlarmış. Tarlaları ekmeyin. İşte karpuz, kavun, salatalık, domates ekmeyin. Yani Iğdır toprağı o kadar verimli bir toprak ki arkadaşlar. Pamuk da ekiyorsun çıkıyor yani. Ne eksen çıkıyor. Yani bu vatandaşlar bunlar ne istiyor ben anlamıyorum. Yani sebep de göstermemişler. Benim daha yeni iki üç gündür aldığım haber, direkt muhtarı tehdit etmişler. Eğer köylüyü izin verirsen toprağa ekerlerse, işte karpuz, kavun, salatalık, ayçiçek, e, çekirdek neyse işte toprağa ekerseniz muhtar senden başlarız cezaevine atmaya o yeri ekenler. İnsanları kendi topraklarını çiftçiyi ekmekle tehdit ediyorlar cezaevlerine atmaya arkadaşlar. Bu normal bir şey mi? Buradan yetkililerden şimdi haber bekliyoruz. Bütün halka, bütün kamuoyuna şikayet ediyoruz. Iğdır'da bu, bu şekil olağan dışı sorunlar oluyor. Jandarma, polis, savcılık eliyle halk tehdit ediliyormuş. Topraklarınızı ekemezsiniz diye. Bununla ilgili yetkililerden haber bekliyoruz. Bakalım ne diyecekler.